Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde Bebel diyor ama. Neyse, video görselimizde Aydın Cine ilçemizden Ferdi, unuttun değil mi? Ferdi Gülnar. Ferdi Gülnar kardeşimiz. Tamam. Ferdi Gülnar kardeşimiz bana sızma yağı gönderdi. Soğuk sıkım galiba. Nasıl sıkımsa soğuk sıkım nasıl oluyor? Sıcak sıkım doğar galiba. Öyle bir şey, soğuk sıkım yağ. Ayrıca bu yağlarda daha önce de almaya çalıştım ama internettekiler her türlü katkın olabileceğini söylüyorlar. Mesela bunlara ayçiçek yağı katabiliyorlar, su katabilirler, her türlü ihtimal. Ben de işte kardeşimizden böyle bir orijinal yağ aldık. Ayrıca yağcılarda takip ettiğimde bu yağlar donuyormuş, donması varmış. Nasıl donuyorsa donması iyidir diyenler var. İyiymiş zaten, orijinal da donuyormuş. Orijinal olmayan mı donmaz bilmiyorum. Bu çevrelerde zeytin yetişmediği için, zeytin olmadığı için bilmiyorum. Eskilerden bizim evlerde, köy evlerde zeytinyağları olurdu. Zeytinyağları o zamanlar ucuzdu ama bizlere ne yaptılar? Alalına diyorlar. Ekmek üzeri beyaz yağ, yağ sürüp reklamlarda paylaşıyorlar. Bizler de insanlar heveslenip ondan alıp ekmek üstü sürüp yiyorduk. Ama hiçbir tat yoktu. Nasıl da mis gibi diyordular reklamlarda. Diyorlar. Ama gerçekte öyle mi? Hayır. Gerçekte tadı yoktu. İşte zeytin ağaçlarını kesiyorlar veya bunlar zararlı deyip insanların beyni, bilinçaltını zehirliyorlar, üretimi azaltıyorlar. Hatta yanlış okumadıysam zeytin ağaçları Avrupa'ya taşımışlar bu ağaçları. Yerlerine çam falan göndermişler, çam falan. Bunlar da biliyorsunuz yangına sebep oluyor. Ayrıca zeytin ağaçları bakım yapılabilirse ormanlarda kolay yanmıyormuşlar. Hem zeytin toplarsın hem de kolay yanmayan ağaçlar. Çam yerine onlar olsa daha iyi. Belki birileri bakardı bu zeytin ağaçlar. Şimdi yağı çıkaralım. Yağı bir tenekeye koymuşlar. Etiketsiz yağ. Bakalım soğuk sıkım yağlar. Belki ileride daha çok alacağım ama bu sefer şimdilik hediye gönderdi ama bu sefer hediye kabul etmeyeceğim. Orijinal olsun. Orijinal olsun. İçinde katkı olmasın yeter buna. Daha önce Mersin'e gittiğimde Serkan abim ikram etmişti. Bunu ekmeğine simit miydi bir şeydi, bir sos var. Sosa banıyorsun, yağa banıyordun. Önce sosa banıyor, önce yağa banıyor, ondan sosa banıyor. Yiyorsun, mis gibi bir tat.